Kelime-i şehadet bir tercihtir. Bir kişinin kelime-i şehadeti getirip, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demesi bir tercihtir. Kişi bir tercihi onun sebep ve sonuçlarını düşünerek yapar. Kelime-i şehadeti getiren kişi, nefsini cehennem azabından muhafaza etmek, ahirette mutluluğa erenlerden olmak için Cenab-ı Hakk'ın Habibi sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla getirdiklerinin hepsini olduğu gibi kabul ettiğini ve imkanı nispetinde bunlara uyacağını taahhüt eder. Cenab-ı Hak, size çekemeyeceğinizi vermeyiz buyuruyor. Bizler, Müslüman olarak, Ya Rabbi, bize çekemeyeceğimiz yükü yükleme diye dua ediyoruz. Hak Teâlâ Hazretleri de, insanoğlunun zaaflarını bildiği için onları kolay geçitten geçiriyor. Bu kelime-i tayyibe-i münireyi söyleyen kişi, onu ihlasla, inançla, tercih ve tasdik ile söylüyorsa ve bu yol üzere devam ettiği müddetçe, Allah Celle Celaluhu'nun izniyle akıbet müttakinindir müjdesine nail olur ve sonucu hayr olur. Hak Teâlâ Hazretleri, ilk yazdırdığı cümle olan kelime-i şehadetin içinde geçen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olabilmeyi bizlere nasip müyesser eyledi. Kelime-i şehadetin içinde İslam'ın bütün emirleri vardır. Bu sözü söyleyerek Allahu Teala'nın var ve bir olduğu, Nebi Ekrem'in Allahu Teala'nın kulu ve Resulü olduğu, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından getirilmiş olan bütün emir ve yasakların kabul edildiği, herkesin kudreti nispetinde onlara uyacağı sözü verilmiş olur. İslam'a dair her şey bu cümlenin içinde olduğu için mizanda ondan daha ağır bir şey olmayacaktır. Kelime-i şehadeti söyledikten sonra yapılması gerekense namazı dosdoğru kılmaktır. Allah Celle Celaluhu, namazı huşu, huzur içerisinde kılanlar mutlaka felaha dahil oldular buyurmaktadır. Mü'minun Suresi bir ve ikinci ayetler. Ömer Muhammed Öztürk, Sohbetler bir, sayfa on bir on iki, sekiz Şubat Mevlana Takvimi.